Irak'ın kuzeyinde bulunan Gara'da bir mağarada terör örgütü P K K mensuplarının rehin tuttuğu ve aralarında MİT mensupları, polis ve askerlerin bulunduğu on üç sivil vatandaşımızı kurşuna dizerek katletti. Muharrem İnce düzenlediği basın toplantısında C H P ile yollarını ayırdığını açıkladı. Belediye meclisinde ucuz ekmek tartışması. Sertaslan, övünçle söylüyoruz, biz Gemliklilerin faydasına olduğuna inandığımız iki yüz elli gram ekmeğin bir buçuk lira olması yönünde karar verdik ve bunu uyguluyoruz, dedi. Sonrasında ekmeğe zam geldi. Gemlik Belediyesi'nden iki yeni uygulama, e-İmar ve Mobil Kent Rehberi halkın kullanımına sunuldu. Gemlik halk otobüslerinde maske kurallarına uyulsa da mesafe kurallarına uyulmadığı gözlemleniyor. İnsanların özellikle Gemlik-Bursa hattında iç içe olduğu kareler gözler önünde. Hırsızlık olayları artıyor. Ayakkabı hırsızları apartmanın içerisinde pazar çantasına ayakkabıları doldurarak kayıplara karıştı. Eski İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş vefat etti. Kentsel dönüşüm için yetersiz görülen yüz yirmi beş bin T L hak sahiplerince bankalarda kullanılabilecek kredi faiz desteği miktarının iki yüz bin T L'ye yükseltilmesi Cumhurbaşkanlığından onay aldı. Gemlik Belediyesi, yüz yüze eğitimin başlayacağı altı okulda dezenfekte işlemlerini tamamladı. Deva Partisi Gemlik İlçe Başkanı Engin Doğan oldu. Türkiye'nin en önemli kış turizm merkezlerinden Uludağ'da kar kalınlığı elli altı santim olarak bildirildi. Bir Türkü de Sen Söyle ses yarışması finali Cemil Meriç Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Gemlik Esnaf ve Sanatkarlar Odası basın toplantısı düzenledi. Oda Başkanı İsmail Beki, esnafımıza sahip çıkalım, alışverişimizi esnaftan yapalım çağrısında bulundu. Yoğun şikayetler üzerine Hasan Ağa kampını Kios T V olarak yerinde inceledik ve hiç hoş olmayan görüntüleriyle karşılaştık. Hasan Ağa kampı şu anda harabeye dönmüş ve hiçbir şey yapılmıyor.